Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cevizli sucuk yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar üç yüz gram cevizimiz, bir çay bardağı pekmezimiz, iki su bardağı suyumuz, yarım su bardağı şekerimiz ve iki, iki yemek kaşığı da nişastamız var arkadaşlar. Şimdi yapımına geçiyoruz. Arkadaşlar sağlam bir ipimizi sağlam bir şekilde kürdana bağlıyoruz ki cevizlerimizi e, ta- takmak için ve de pekmezli harcımızı aşağı kayabilmesi için, dışarı düşmemesi için arkadaşlar. Bu şekilde bütün cevizlerimizi takıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biz bütün cevizlerimizi dizdik bu şekilde. Arkadaşlar. Arkadaşlar bizim üç bağ cevizimiz çıktı. Biz size gösterme amaçlı taktık bir tanesini. Şimdi yapımına geçiyoruz arkadaşlar. Pekmezimizi döktük arkadaşlar. Arkadaşlar iki iki su bardağı suyumuzu ekledik. Pek, pekmezimizle beraber. Şimdi şekerimizi ekledik arkadaşlar. Karıştırıyoruz. Ve nişastamızı ekledik arkadaşlar. Karıştırmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar biz bütün malzemelerimizi karıştırdık. Şimdi kaynayana kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Kısık ateşte. Arkadaşlar kaynadı. Karıştırarak kaynattık arkadaşlar. Arkadaşlar kıvamının böyle olması gerekiyor. Bakın. Arkadaşlar bakın kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Benim gördüğünüz gibi kıvamının bu şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Biz önceden tepsimizi araladık arkadaşlar. Bakın mutfak dolabımıza bu şekilde askımızı astık. Buraya asacağız arkadaşlar. Dökülen harçlarımız da tepsiye dökülecek. Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar askımızı asıyoruz. Arkadaşlar bu şekilde astık arkadaşlar bakın. Kuruyana kadar bekliyoruz arkadaşlar bu şekilde. Bakın. Arkadaşlar kalan harcımızı da biz pestilde yapacağız arkadaşlar.
Döküp karıştırıyoruz arkadaşlar içine, harcımızın içine cevizlerimizi. Ve yağlı kağıdımızın üzerine döküyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Ve yayıyoruz. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Her tarafına yayıyoruz arkadaşlar. Ha, bütün ne yayıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar daha kolay kalkması için ince olması gerekiyor pestilimizin. O yüzden bu şekilde arkadaşlar. Her yerine ayarlı olması gerekiyor arkadaşlar. Kalınlık derecesinin her yerde aynı ayarda olması gerekiyor arkadaşlar. Bütününde. Arkadaşlar her tarafına eşit şekilde serdik arkadaşlar. Şimdi kurumasını bekliyoruz arkadaşlar bu şekilde.
Arkadaşlar bizim pestillerimiz kurudu. Arkadaşlar bu şekilde.